Ben neyim? Ben bir kara delik miyim? Ben bir kek miyim? Ben bir iki miyim? Ben bir İsmail miyim? Bu ilginç ve şirin dizeler yedi yaşındaki bir çocuğa ait. Adı da İsmail. Annesinin sosyal medyada paylaştığı şiir e, tabii viral oldu. Çok meşhur oldu. Hatta bir şarkıcı Ufuk Beydemir de şiiri besteledi. Şarkı haline getirdi. Arkadaşlarımız Şükran Uslu ve Okan Yalçınkaya da bugün besteci Ufuk Beydemir'in yanındaydı. Onu İsmail ve ailesiyle buluşturmak istedik ama aile maalesef ve çok da haklı olarak televizyona çıkmak istemedi. Çünkü bazı kendini bilmezler bu şiiri yedi yaşındaki bir çocuğun yazdığını unuttu ve hakarete varan eleştirilerde bulundu.
Ben neyim? Ben bir kara delik miyim?
Hemen koşa koşa gitarı elime aldım. Baktım bundan bayağı güzel bir şey çıkacak gibi hissettim ve on on beş dakika sonra çıktı.
Ben bir İsmail miyim?
yedi yaşındaki İsmail şiir yazdı, annesi onu sosyal medya hesabından paylaştı. Şarkıcı Ufuk Beydemir de minik şairin dizelerine beste yaptı.
Ben hiçbir şey miyim? Yoksa bunlar bir yalan mı?
O şiir okuduğunuz zaman ne hissettiniz?
İlk başta okuduğumda bir gülümsedim. Tatlı geldi yedi yaşında bir çocuğun bunu yazması.
Balıkesir'de yaşayan yedi yaşındaki İsmail işte kendi el yazısıyla bu şiiri yazıp annesi Ayşe Nalan'a götürdü. Annesi de oğlum bu şiirle yanımıza geldi, şaşkınız diyerek sosyal medya hesabından paylaştı. Ufuk Beydemir de bu şiire Twitter hesabından denk geldi ve kayıtsız kalamadı.
O kadar aslında güzel şarkı formunda akıyor ki sözler. Hemen kafamda böyle bir şey çalar gibi oldu.
Aldı eline gitarı ve şiire beste yaptı. O da sosyal medya hesabından paylaştı ve o beste binlerce beğeni aldı.
Sen bir adam mıyım? Ben hiçbir şey miyim? Yoksa bunlar bir yalan mı?
Anne ve çocukla hiç konuştunuz mu?
İsmail'le henüz hiç konuşmadım. Büyük buluşmayı sonraya saklıyoruz. Anneyle yazıştık. Çok mutlular.
Şiirde, bestede görenlerin ve dinleyenlerin yüzünü güldürdü. Ama sosyal medyadaki linç kültürü yedi yaşındaki İsmail'e bile acımadı. Bazı kendini bilmezler minik şaire hakaret bile etti.
İşte yedi yaşında çocuk nasıl bu kadar karanlık şeyler yazıyor dedikleri için. Ya bazı insanlarda o doğuştan vardır. Ben de üç yaşından beri melankolik olduğumu hissediyorum. Belli ki İsmail de öyle bir çocuk. Bu kıymetli bir şey yani.
Bir hiç miyim? Ben bir hiçliğin ortasında yüzen bir adam mıyım?
Ben hiçbir şey miyim?
Şarkıcı Ufuk Beydemir'in İsmail ve ailesine de bir sürprizi var.
Önümüzdeki günlerde İsmail'in yazdığı bu şarkıyı single olarak hazırlayıp yayınlamayı planlıyoruz. Söz yazarı İsmail olduğu için şarkının teliflerini de İsmail kazanacak.
İsmail, ne demek istersiniz buradan?
Valla İsmail'e şu an çok bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bir an önce ben İsmail'le tanışmak da istiyorum yüz yüze.
Ben bir İsmail miyim? Ben bir